Allah'ım çok çekişmeli geçiyor. çok güzel. Ortadan baktığım için öldüm az önce. Şimdi bakmadan direkt B'ye gideceğim. <laughs> Çarpıştık. Abi bunlar hiç B'ye gelmiyor ya. Burada burada burada. Ya vurdu yine beni. Nereden öldün? Neresi orası? Long. A'ya giderken. Long iki tane. Gelecek şimdi bilgi oradan atlay. Oha! Gözem nereden öldü? Ee, bir Tam şey orada oldu. karşımdan. Ha. Orada karda! <laughs> Ömer'i <laughs> hedeflerken o adamı öldürüp sonra kardakini öldürdü. <laughs> Salak kafasını tam aynı zamanda bir zamanda Güzeliyle Berk diyor. Senin mallığın aptal. <gülüyor> Yalla. <gülüyor> Nerede? Ee? <laughs> aha, aha,